Merhaba, Coşkun Gök, Engellilerin Tüketici Hakları Projesi'nin proje koordinatörüyüm. Projemiz Engelliler Konfederasyonu Koordinatörlüğü'nde Tüketici Hakları Derneği ve Bulgaristan'dan iki eş başvurucu tarafından yürütülmektedir. Projemizin temel amacı Türkiye'de ve uluslararası düzeyde engellilerin tüketici hakları konusunda yeni politikaların oluşturulmasını sağlamaktır. Bu amaç doğrultusunda uluslararası bir çalıştay yaptık ve çalıştay sonucunda Engellilerin Tüketici Hakları Ağı diye bir ağ oluşturmuş olduk. Bu ağ uluslararası düzeyde kurulmuş bir ağ. Şu ana kadar 30 üyeye ulaştık. Bunun dışında engellilerin tüketici hakları konusunda bir politika belgesi hazırladık ve politika belgesini hem ulusal hem de uluslararası düzeyde yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. Çalışmamızın öz ve temel amacı bir, politikaların oluşturulmasını sağlamak, ikincisi uluslararası düzeyde engelli ve tüketici örgütler arasında işbirliği oluşturmaktır. Çalışmamızın temel mesajı tüketici hakkı temel insan hakkıdır ve bu hak engelliler de dahil toplumun bütün kesimi için sağlanmalıdır.